Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizler için beklenen iki tane limit sorusuyla ilgili çalışma yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. Limit x1'e giderken ifadesinin değeri kaçtır diyor. Sevgili gençler, x gördüğümüz yere 1 yazdığımız zaman 0 bölü 0 durumu var. Bu durumda sevgili gençler iki yol takip edebiliriz. Birinci yol çarpanlarına ayırmak suretiyle yapalım. Limit x 1'e giderken x küp eksi 1'i x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1, şurası eksi 1, aşağısını da sevgili gençler x eksi 1 çarpı x artı 3 şeklinde çarpanlarına ayırabiliriz. Şunlar birbirini götürdü. X yerine 1 yazarsam 3, x yerine 1 yazarsam 4. Yani doğru cevabımız 3 bölü 4 olur. İkinci yol olarak da sevgili gençlerimiz limit x1'e giderken x küp eksi 1 x kare artı 2x eksi 3. Sevgili gençler, 0 bölü 0 durumlarında Hospital kuralı dediğimiz kuralı da uygulayabiliriz. Yani payın türevini paya, paydanın türevini paydaya yazarız. Belirsizlik gidinceye kadar. Bu durumda sevgili gençler limit x 1'e giderken sevgili gençler payın türevi 3x kare, paydanın türevi ise 2x artı 2'dir. X gördüğümüz yere 1 yazarsak, 1 yazarsak 3, 1 yazarsak 4. Yine cevabımız Adana olacaktır. İkinci sorumuza bakalım. Çok güzel bir soru sevgili gençler. Burada algı olarak 0 bölü 0 belirsizliği varmış gibi algılayabiliriz sevgili gençler. X gördüğümüz yere pi bölü 6 yazacak olursak sevgili gençler bakınız. Burası kosinüs 60 derece olur. Bu 30 derece. İki katı 60 olur. Pay ise sevgili gençler 1 eksi 30'un iki katı sinüs 60 olacaktır. Yani şöyle diyelim. Sinüs 60 derece. Bu değerler bilinendir. Belirsizlik durumu yoktur sevgili gençler. Kosinüs 60 1 bölü 2'dir. Sinüs 60 ise sevgili gençler 1 eksi karekök 3 bölü 2 değerini alıyor biliyorsunuz. Buradan işlemlerimizi yürütelim. Burası eşittir 2 dışı yukarıya 2 çarpı sevgili gençler 2 çarpı. Bakın burada payda eşitleyecek olursak burası 2 eksi Karekök 3 bölü bu dışarıya karekök 2 olarak çıkar sevgili gençler. 2 ile karekök 2'yi sadeleştirecek olursam sevgili gençler, burası karekök 2. Karekök içerisinde 2 eksi karekök 3 olur. Aslında sonucu bulmuş olduk. Fakat bunun eşitini bulmamız gerekiyor sevgili gençler. Burada eşitimizi şöyle yapalım. Şu durumda bakın sevgili gençler, karekök 2, karekök 2 içerisinde 2 eksi karekök 3. Bunu içeriye atacak olursak karekök değerleri aynı olduğu için aynı kök altına yazabiliriz. Bu da sevgili gençler 2 olarak geçer buraya. 4 eksi 2 karekök 3 ifadesi olacaktır. Bu da sevgili gençler bakın çarpımları 3, 3 çarpı 1, toplamları 4 durumunda. Bu durumda aradaki işaret negatif olduğu için büyük olan çarpan karekökü eksi küçük olan karekökü, yani 1'in karekökü 1 olur. Doğru cevabımız karekök 3 eksi 1 olup doğru cevap Adana olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.